İkinci parta geçtik. İkinci parta diyecek ki bize bakalım. Evet, attı bizi. Burada. Devam ettik. İkinci parttayız. 11'di geçtik. Ha, pardon. 11'di galiba. Pıt, pıt. Aynen öyle. Diyor ki en büyük tam sayı değeri, bunları ezbere bileceğim. Başka seçeneğin yok, yok, yok.
Ama şey,
Kos 180, 180 burası, kos ekseni.
hocam o şey, teo, şey mi o?
Ha? Eksenler.
Ha,
E,
teorem mi? Teorem diyoruz ya.
değil, teoremler daha geçmedik.
Ha, ha, ha.
Okulda geçtiniz mi? Bunları ezberlemeden teorem öğren olmaz. Sol taraf kos ekseni, neresi burası, burası.
Evet,
Eksi 1 alıyordum eksenler üzerinde. Kos 90, 90 burası. Sin ekseninde kosinüs yoktur diyordu.
evet.
Bu halde buraya kadar eksi 1 gelir. Bir de kos alfa var. Kos alfa bilmediğim bir açı. Ne olmasını istiyorum? En büyük. Kosinüsle sinüs en fazla 1, en az ise eksi 1 oluyordu. Doğru muyum? Doğru muyum?
Evet.
O yüzden bu işlemin sonucunun en büyük olmasını istiyorsam önünde eksi olduğu için kos alfaya ben en küçük yani eksi 1 verdim.
Evet.
Önce çarpma yapılır. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım. Artı 2 işlem yapacak olursam cevap 1'dir diyebilirim. Tablo ezberleniyor nedeniyle. 90. Kos 90 kaçtı?
Sıfır,
Evet, kos 90 kaçtı?
Cos 90. Evet. Sıfır.
İşte bu ezberlenmeden asla ve asla gelinmiyor. Tekrar edelim, bu kos, bu sin ekseni 0, 90, 180, 270 ve 360 alırsam kos ekseninde sin hep 0 yapar. Sin ekseninde kos hep
Cos sıfır.
0 yapar. 90 kimin eksenidir? Yani sin. O yüzden kosu soruyorsam o eksende bu 270'tir. Gene sin ekseni. O da 0. Kos 0 bu yani kos eksenidir. Birim çemberde sağda kaldığı için sıkıntı Şöyle bir soru, bilinmeyen bir değer varsa kosla sinin en fazla bir en az eksi 1 olduğunu hatırlıyorum. O halde bu ifadenin alabileceği en büyük değeri bulalım. En büyüğü bulmak için kosa 1 verdim. 2 kere 1, 2, 3 çıkardım. O halde A'nın alabileceği maksimum değer eksi 1'dir. En küçüğü bulmak için ise eksi 1 verdim. Çarptım eksi 2, eksi 3 daha en küçük değer eksi 5'tir dedim. O halde alabileceği değerler eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1, yani sayarsan 5 tanedir diyebilirim. Yukarıdaki ikili. Sen de
Cos 180, cos 360.
alttan kopya çekebilirsin şu ekseninden.
180 burada.
Hı hı.
Cos ekseni, cos'u sormuş zaten.
Benim
Bu taraf eksi oluyor. Eksi 1.
eksi 1'dir.
Cos 360 da burada oluyor. Burada oluyor pardon.
Hayır.
Cos ekseninde olduğu için artı 1.
Artı 1'dir.
İfadesinin değeri 0.
Güzel, araya artıyı koy. Cevaptır üçüncü soru.
2 artı cos x olduğuna göre A'nın alabileceği farklı tam sayı değerleri toplamı kaçtır? 2 artı cos
En büyüğü bulalım.
1.
En fazla bir verdi. Bu halde A'nın maksimum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bu halde A'nın en büyük değeri
A'nın en büyük değeri 2. Bir dakika yazayım.
yazalım. Eşittir değil de şöyle yazılır. A'nın en büyük değeri demek A küçük eşittir.
2.
Kaç?
2.
Neden?
1 ile çarptık 2.
Arada çarpma var değil mi? İşte buna bakar körlük denir. 2 artı 1 yazarken sen çarptın. Kaçtır? 3'tür. A'nın en küçük değerini bulmak için bu sefer verirsen eğer 1 olacaktır.
Eksi 1. 1.
Güzel.
Tam alabileceği hepsinin toplamını mı istiyor?
Aynen öyle. Yazalım alabileceği değerleri.
Tamam. 1, 2, 6.
Güzel. Cevaptır diye. Sıkıntı ilerledim. Köşe taşım. Aynı şeyi anlatıyorum aslında sana. Diyorum ki arkadaş sin 90 sin ekseni y eksenidir. O yüzden sin 90 yukarıda yani 1'dir. 180 buradadır. Kos ekseninde sin 0'dır. Sıkıntı. En küçük olmasını istiyor. O yüzden sin alfaya eksi 1 verdim. Çarparsam eksi 3 yapar. Cevap eksi 2 olacaktır. Problem şu ikisini senden istiyorum.
270, 270 şurada, burada.
Hı.
Sin ekseninde ama sin ekseninde bu taraf eksi olduğu için eksi 1.
Evet. Eksi 1.
Sin 360, 360 burada ama cos ekseninde olduğu için direkt 0, eksi 1.
Süper. Ya bu da çalışma denir. Yoksa hafta şunu müsait değildim, hafta şunu şu oldu. En büyük tam sayı değeri için bu sefer verdiğim bu halde cevap.
2, 1 ver. 2, 1 verirsek 3,
2'yi 1 verirsek nasıl oldu o da?
3 olmaz. Çarp arada artı yok. 2 alfa artı
Evet, harika saçmalamaya başladık.
Tamam, pardon.
Sin alfaya ne verdik?
Tamam. 2. 2.
Oo, fantaziler, fantaziler, fantaziler. Sin alfaya kaç yazdık?
Alfaya 2 alfa.
Sin alfaya 2 verdik, öyle mi?
Hayır, sin alfaya bir şey vermedik. Sin alfa kare mi oldu?
Allah Allah. Oo, fantazi, fantazi, fantazi.
Ya
Ne diyorduk? Sin en fazla kaç olabiliyordu?
2 ol.
O yüzden sin alfayı silip yerine ne yazdık? Şimdi bu işlemi yapmanı isteyeceğim.
Arada çarp şey yok. 4 artı birden 5.
Oo,
3 3 pardon.
oo, arada bir şey yoksa 2 ile 1'in arasında ne vardır? Oo, 2 ile 1'in arasında işlem yoksa ne işlemi vardır? Çarpma. Welcome to İlkokul 2. Artı bir de 3. Hadi bu işlemi yapalım. Kaç? İşte <laughs> bana zaten en büyük soru. Yani devamında küçüğü bulmama gerek yok ki. En büyük kaçtır sorusunun cevabı 5. Anladık mı?
Şimdi bir dakika ama.
Tabii ki.
Burada artı yoksa çarpmıyor muyuz?
Ya, 2 ile 1'in arasında bir şey yoksa çarpma var.
A- Artı hep var. Ya mesela hani büyük değer veriyoruz ya.
Tamam.
Sürekli 2'ye 1 ile toplayacak. Yani toplama değil çarp. Anlatamadım.
Ben anlatayım istersen.
Mesela az önce
Şimdi şu an senin anlamadığın nokta kime bir verdiğinde.
yani ikiye arada işlem olmadığında çarpma mı veriyoruz? Hep toplama mı onu anlamadım.
Yani 2 çarpı sin alfa dediğim şey budur aslında. Yani 2 ile sin alfa arasında bir şey yoksa, yani iki ifade arasında bir şey yoksa çarpma vardır.
Bir ile çarpıyoruz.
Bir ile çarpıyor diye bir şey yok. En büyüğü istediği için sin alfaya büyük değer vermek istiyorum. Ki sonuç büyük çıksın. Sin alfanın en büyük değerinin
Onu anladım da işte arada işlem varsa o zaman işleme göre.
arada işlem yoksa çarpma vardır.
Varsa da artı toplama.
Varsa sallıyorum 2 artı sin alfa diyorsa da sin alfaya 1 verdiğim için 2 artı 1'den 3 derim gibi.
Tamam.
Sıkıntı. Devam ettim.
Tanjant sin bölü kostur. Kotanjant kos bölü sindir. O yüzden tan 0 demek aslında sin 0 bölü kos 0'dır. Ve sin 0 ne? 0 x ekseni. Ne olur?
Yani sin 0 olur. Cos 1 olur.
0 bölü 1 kaç yapar?
Bir dakika. Olmuyordu o zaman.
B, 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 B. Olmayan bir şeyi 1'e bölersen, tekrar edelim sıfırı, yani bak masadaki parayı hadi paylaşalım. Sana da sıfır kalır, bana da, çünkü yok. Senin dediğin sayı bölü sıfır. İşte bu tanımsızdır. O halde bu işlem sıfırdır. Kot 90, cos 90 bölü sin 90'dır. Cos 90
Cos 90'da cos 0 bölü 0 bölü 1.
yani gene sıfır yapar. Topladım. Cevap sıfır diye tanımlayabilirim.
0.
Sıkıntı yapalım.
Pi artı kot x'in ifadesinin değeri kaçtır?
Hı hı.
Büyük o bir dakika.
Yine
180.
güzel.
Tanjant karşı bölü
Dinlemiyorsun sen galiba. Yukarıda ben tanjant karşı bölü komşu falan demedim. Ne dedim tanjant için?
Şey bir dakika. Bir dakika. <laughs> Sin bölü cos.
Sin bölü kos'tur. O yüzden tan 180 aslında sin 180 bölü kos 180'dir. Sin 180 bölü kos 180.
Sin 0 eksi 1
Güzel cevap.
0
O yüzden burası 0 yaptı.
Kot
<clears throat> Önemli değil, kalsın. Bunları kullanmayacağız zaten.
1 9 bir dakika 9 270 burada. 200 kod tam tersi komşu.
Kot ne demekti?
Bir dakika, hayır hayır, bir dakika, şey kos bölü
Kos sinüstür. Kos sindir. İnşallah olacak. Kos bölü sindir.
270'te kos yok, 0 bölü eksi 1 yine 0.
Cevap olacaktır. Derim. Sıkıntı. Devam ettim. Dikkat edecek olursan taralı bölgenin alanını veren bağıntı. Bazı bilgiler lazım bana. Ne gibi bilgiler lazım? Onları göreceğiz. İşte burada trigonometri girecek işin içine. Ve zorlanacaksın mecburen. Birinci bilgi, merkezden teğete çizilen diktir. İkinci bilgi, bir üçgenin alanı A çarpı B bölü, yani taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Tamam mı? Güzel. Dikkat edecek olursan yüksekliği biliyorum. Tabanı bilmem lazım. Bunun için de şu dataları vereceğim. Bunları da yazarsın konu tekrarı yaparken. Birim çember üzerinde buradan bir açı çizecek olursam şu açıya da x dersem. Dikme çektim. Merkezden çizdiğim bir birim. Bunu bir yakaladım. Değil mi? Tamam. Sinüs ne demekti? Karşı bölü, yani harflerle konuşursak
Bir dakika. Sin x a bölü 1.
güzel. Yani burası aslında A'dır.
A.
Yani A'mız sinüstür. Kosinüs nedir diye sorsam, yani
E, A 5 bölü 1. 5 yani.
güzel. 5 değil o B. Önemli değil.
Evet.
Süper. Bu halde böyle bir üçgende yandaki kosinüstür. Karşıdaki sinüs doğrusudur. Bir diğer çember daha çizelim. Bu sefer şöyle çizdim. Tık. Buradan teğet çizdim. Teğet olduğu için merkezden çizilen, yani burası bir merkezden çember. Yani buraya X desem, buraya A desem. Tanjant nedir?
Tanjant karşı bölü komşu.
Yani
Karşı bir dakika. Sin x a bölü alttaki 1 a yani.
o halde karşıdaki tanjant yapar.
Hı.
Problem? Peki. Güzel. Son bir çemberim olacak o da. Gene birim çember olacak ama teğetimi bu sefer buradan çizeceğim. Bu açıya x desem, Z harfinden ötürü bu da x'tir. Burası 1, buraya B desem. Kotanjant komşu, yani B bölü karşı burası.
90 nerede kaldı? Buraya yazsak. Tamam.
O halde burası da kot x yapar. Geometrisiz kötü patlarsın. Açıları çalış, dikişgeni çalış, zıbra çalışıyor mu? Evet çalışıyorum. Ah çalışıyoruz, göreceğiz bakalım şimdi. Bakalım abicim. Bana lazım olan taban. O yüzden burayı <coughs> ve burayı bulursam aslında işlem yapabilirim. Hadi yapalım. Burada ne var? 1. Bu tarafa ne diyorduk biz? Karşı bölü komşu tanjantı. Yani aslında burası tan alfa.
Gerçekten mi? Tan alfa dediğim ifade karşı bölü 1'dir. Problem? Tamam. Bunun tamamı 90 değil miydi? <clears throat> Buraya A desem, buraya B desem A artı B.
5'tim.
O halde burası da yapacaktır sana A. Çünkü bu 90 olduğu için A artı B de 90 yapmalı. <coughs> A artı B kaç? Burası kaç? O halde bununla bunun toplamı da 90 olmak zorunda değil mi? Ve bu B ise bu A olmalı. Bu sefer komşu bölü karşıyı kullanacağım. O halde burası da kot alfa. Çünkü komşu bölü karşı. O halde burası kot alfa, burası tan alfa. O halde burası kot alfa artı tan. Alan söyleyebilirim. Alan taban, yani kot alfa artı tan alfa çarpı yükseklik yani 1 bölü 2 diye geçecek. O halde <coughs> benim cevabım budur. Bitmedi. Daha ne var? Çevirmek var. Kot alfa dediğim ifade aslında kos alfa bölü sin alfadır. Tan alfa dediğim ifade aslında sin alfa bölü kos alfadır. Böyle bakarız işte. Bölü aşağıda 2 var. Payda eşitledim bunu kos alfa ile bunu sin alfa ile. Kosla kosun çarpımı kos kare alfa yapar. Sinle sinin çarpımı sin kare alfadır. Bölü aşağısı sin alfa çarpı kos alfa bölü 2. Kos kare artı sin kare 1 yapar. Hatırlıyorum. Bölü aşağıda sin alfa çarpı kos alfadır. Bölmeyi hatırlıyorum kesirli sayılarda. Birinciyi yani yukarısını aynı yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyordum. O halde benim işlemimin sonucu 1 bölü 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa. 1 bölü sin sekanttı. 1 bölü kos kosekanttı. O yüzden cevap Diyarbakır diye belirtebilirim diyeceğim. Heh, işte bu trigonometri. Welcome to trigonometri. Biz hala sin 30 tan 60'lardaysak ayvayı yeriz. Kimi istiyor benden? A değil. Yani burayı. Baktım abicim, az evvel yaptığımı hatırlıyorsun. Abi bu A, bu B, o halde burası A dememde bir sıkıntı yok zannedersen. Ha? Tamam. Karşısı 1. Bunun tamamı yarıçap 1 olduğu için 1, 1 artı x yapar. Karşı bölü hipotenüste ne diyorduk?
Aha. Sin. O halde sin A diye belirttiğim şey karşı bölü hipotenüs olacaktır. X'i bulacağım. O halde ters çevirelim sayıyı. 1 bölü sin alfa ya da sin A. Bunu da ters çevirdim. Eşittir x artı 1. 1 bölü sin neydi? Kosekantı. Eşittir x artı 1. X'i yalnız bırakmak için 1'i de öbür tarafa atarsam kosekant A eksi 1 cevap olacaktır. İşte bu matematiktir. Anladın? Tahmin ediyorum. 2 dakika bir ara veriyoruz.